Herkese merhaba. Hoş geldiniz yeni videomuza. İyisinizdir inşallah. Sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Biz dağdayız. Abdullah abiyle dağa çıktık. Dolaşıyoruz. Bir yandan da doğal ürünlerimiz için ham madde tedarik ediyoruz. Biraz kozalak topladık. Burada Abdullah abinin bir tanıdığının arazisinde çam ağacı kesimi vardı. Bizi çağırdılar, bakın burada çamlar var diye. Böyle mükemmel bir doğada şöyle bir miktar kozalak şurubumuz için kozalak topladık. Tam böyle yorulduk. Her yerimiz çam pürsüğü dikeni derken böyle bir su bulduk. Su her yerde hayat yani gerçekten. Şöyle bir kaynak suyunu bulunca insan seviniyor. Bakın burada mesela dağın başında arazisi olan bir kişi fasulyelerini dikmiş. Burada da kaynak suyundan böyle bir havuz yapmış kendine. Bu su yaz kış akıyor. Hanginiz istemezsiniz böyle yaz kış akan bir suyu olan bir arazide oturmak? Cırcır böcekleri de tüm yazın sıcaklığının ihtişamıyla ötmeye devam ediyorlar. Şimdi biraz sustular. Gerçekten müthiş bir ortam. Şöyle dağda Allah bize de bir yer nasip eder inşallah. Bakın buraya bir yatak atmışlar. Muhtemelen dayı geliyor burada. Ağacın gölgesinde böyle mis gibi seriliyor. Burada suyun sesini dinleye dinleye yatıyor. Şurada yumurtasını kırmış. Yemeğini yapmış. Çok güzel ya gerçekten. Şöyle bir arazi. İsteyen sizlerden de isteyeniniz varsa sizler de nasip olsun, bize de nasip olsun. Bunun için çalışıyoruz. İstemek başarmanın yarısı.
Tamam, orada simitçi, hadi gidelim. Ne kadar sakin burası. Evet, biz şimdi pazara geldik. Tire'nin ne pazarındayız? Toplu konut pazarındayız şu anda. Ben buraya ilk defa geliyorum. Bayağı sakin ve güzel bir yermiş.
Küçük bir pazar ama herkes ürettiğini getiriyor. Hayırlı işler.
Evet, herkes ürettiğini getiriyor buraya. Biz niye geldik buraya? Biz tarhana yapacağız. Biliyorsunuz artık tarhana zamanı geldi. O yüzden tarhana için burada köylü pazarımızdan bizde olmayan, eksik olan malzemelerimizden alacağız.
Sen katmerci niye çekmedin?
<laughs> Şimdi soğan alacağız.
Evet. Tarhana otu alacağız.
Soğanımız yok. Bir de tarhana otu alacağız buradan. Onlar eksik. Diğer malzemeleri zaten hepsini size tek tek paylaşacağız. Artık taranamız kalmadı. Taranamız kalmadığı için artık yeni taranamızı yapacağız. Güzel çekimlerimizle inşallah sizlerin gönlünü ve gözlerini fethedeceğiz. <laughs> Bu yazın sıcağında. Bakalım taranamız nasıl olacak. <laughs>
Dedik bir şey oldu.
Ceviz bitirdiniz mi?
Yok, daha yeni başladık.
Anne hepsinden alalım.
He?
Tamam, üzümü yok mu senin bahçemizde?
Aynen. Ovada ya.
Ata.
Aldım.
Şimdilik olmaya başladı.
Bak bizim koruk üzümlerimizden.
Yaylaları daha başlamadı.
Gördün mü?
Alacağım. Minik üzümlerden alalım.
Minik üzüm görürsek İzmir üzümü diyorsun. Tamam, minik üzüm görürsek ondan alacağım.
Yok. Bir de arkadaşımla ortak iş yapıyoruz.
Anne cücüş.
Tamam. Evet, bizim ayçiçeklerin siyahlarından.
Hayırlı işler. Kolay gelsin.
<laughs> Burada pembe domatesler, börülceler. Aa, kabak çiçeği dolması.
<laughs> Kabak çiçeği.
Tarhana dolması olacak yani.
Dolması değil. Olacak. <laughs> Evet.
<laughs> Gelecekte anlamında.
Tarhana otu.
Minik üzüm nerede? Ha, tamam.
Ama daha çok şeyli en azından.
Evet, tarhana otunu bulduk nihayet. Bakayım bir. Hiç kokmuyor bu. <laughs>
O suyla temas edince çıkar kokusu. Büyük torba ver abi. Vallahi bir bakacağız.
Ne kadarmış?
10 liraymış tabii.
Demeti mi?
Patates yukarıdan mı taşıyacağım?
Ata armut güzel bebeğim.
Hı hı.
Beğendin mi? Ben de bakayım bir. Nasılmış tadı? <laughs> Ne kadar değişik bir armut böyle. Üzüm de aldık ataya.
Biber
Sultaniye üzümü.
şeyli irili aradım da. 7.
Artık bir iş olacak. 8, 9.
Yetecek mi bunlar?
Yetecek artık. 10. Bayağı kurtardık. 4-5 tane kalmış.
<laughs>
Gidelim mi bu pazarın sonuna kadar?
Aldıysak her şeyimizi.
Bir şey bulur muyuz?
Neye bakacağız mesela?
Mesela bak şu biber çok güzelmiş. Öyle güzel olabilir.
Bu mu güzel?
Salçalı. Biber ne kadar?
Geçen sene yaptığımız acı biber salçalarımızın hepsi bitti. Değil mi? Onların hiçbiri kalmadı artık.
Acı mı? Yok kalmadı.
Acı kıyma biber yapmıştık çok. Onun hiçbiri kalmadı. Çok beğenildi. Yine yapacağız mı sene?
Yapacağız da. Biberlerin yanına yaklaşılmıyor. Çok pahalı.
Evet, çok pahalı. Vallahi çok aşırı pahalı.
Gel.
O yüzden bizi düşündürüyor ama çok da isteyen oluyor.
Evet.
Maalesef. İnşallah yaparız biraz yani. Yok dememek için yapacağız.
Ve kapya biberleri yalnız bir pazarlık getireceğim.
Tamam.
Güzel şey var.
Adamı mı?
He, kıpkırmızı.
Ay şuna bak.
Bal kabağı.
Bal kabağı. Bir şu bal kabağından çıkaramadım ya.
Ben de.
Bahçemde.
Olmadı yaylada. Yani kökü oldu, verim olmadı.
Değil mi? Olmadı verim. Evet, biz şimdi soğanımızı bulduk. Bir çuval soğan alacağız değil mi?
Evet. 50 kilo soğan alacağız.
Yani 50 kilo soğan alacağız. Bu 50 kilo soğanın yanında 10 tane de tarhana otu aldık.
Tarhana otu aldık.
Biberimiz zaten şimdi toplanıyor şu anda.
Evet, toplanıyor. Onu köyden aldık.
Nevinlerin çok yakın bir komşusu bizim orada kendi yaptığı biberleri topluyor bizim için. Yani bildiğimiz, güvendiğimiz, hormon kullanılmayan ürünleri bahçeden aldık. Onu da bilgi verelim ki hani sizin de içiniz rahat olsun. Çünkü o tarhanaları biz de yiyoruz, <laughs> tüketiyoruz. Hem kendimize hem de sizler için yapmış oluyoruz. Şimdi soğanlar burada olmadığı için iri soğan lazım bize, çok büyük soğan lazım. Küçük soğanlardan yapılmıyor. Hem zaman kaybı hem de
Evet. Çabuk yani şey gidiyor, eriyor içinde kaynadığı için.
eriyor.
Biz pişirerek yapıyoruz.
Evet.
Çiğden koymuyoruz malzemeleri.
Evet.
O yüzden.
Pişirerek yapıldığı için bize çok büyükleri lazım. O da bir abinin deposundaymış. Buraya getirmemiş. Şimdi onu gidip alacağız trenin
Üst mahallesine. <laughs> Evet.
tepesinden. Neresinde?
<laughs> Yukarı mahallelerindeymiş ama bakalım nereye gidecek.
<laughs> Yukarı mahallelerden abi alıp mı gideceğiz?
Evet.
Onu da alacağız arabamıza. O bizi götürecek, atacak. Ondan sonra biz onu bırakıp ceviz toplamaya gideceğiz.
Bana söyle.
Efendim.
Havuç istiyorum.
Havuç zamanı değil bebeğim, ne havucu? Havuç kışın olur.
Yani o zaman ya.
Onlar güzel havuç değilmiş.
Biliyorsunuz artık ceviz zamanı geldi. Cevizler toplanıyor. Beyaz beyaz, taze taze harika cevizlerimiz var. İsteyenleriniz olursa böyle taze ceviz, biliyorsunuz yurt dışına gönderemiyoruz onları. Geçen sene de öyleydi. Sadece yurt içine gönderebiliyoruz. İsteyenleriniz olursa yine mesaj atarsanız yardımcı oluruz.
Bu sene maalesef her şeyin fiyatları çok pahalandı. Onu da dipnot olarak bilgi verelim ki hani biz de yani olabildiğince en düşük maliyette yapmaya çalışıyoruz ama tabii ki de çok uğraş ve emek gerektiren işler olduğu için ona göre fiyatlarını işte koymaya çalışıyoruz. Doğalı, güzeli sizlerle paylaştırmaya çalışıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi soğanlarımızı almaya gidelim.
Çıkar mıyız?
Tabii çıkarız artık.
Var mı abi bakacak olan?
Var var. Hanım var ya.
Tamam, o zaman biz çıkalım.
Ararım ben. Aracımız var değil mi?
Sen ara.
Var var aracımız.
Pazarın başına doğru gidiyoruz biz.
Son beni bırakır mısınız buraya?
Tabii canım bırakırız ya. Yolda atacak değiliz seni.
Bırakmazsa ben bir tane arkamdan gelirim.
Yok yok, biz seni buradan geçerken gene bırakırız canım.
Sen gel pazarın başına.
<laughs> Abi buraya yazık ya. <laughs> Bırakır mısınız? Bırakmaz olur muyuz canım? Yolda atacak o kadar da acımasız gaddar değiliz herhalde yani.
Yolda.
<laughs> İnsanlık ölmedi. <laughs> Soğanımı aldım, seninle işim bitti <laughs> falan diye. Dur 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 gel. Evet, biz pazara geldik. Kaan da Abdullah abiye yardım ediyor. Cevizleri topluyor. Kızlar falan hepsi cevizdeler şu anda. Cümbür cemaat. Bizim de artık tarhana yapmamız gerekiyor. Ondan dolayı biz onları bıraktık. Pazara koştuk.
Tarhana işine başladık.
<laughs> Tarhana işine başladık. Ama ceviz daha devam edecek herhalde yani.
Edecek edecek. Yeni başladı.
Daha yeni yeni başladı yani ceviz işi.
Yaylaya başlamadık daha.
Evet. Biz şimdi arabamıza bineceğiz. Abiyi alacağız, götüreceğiz depoya. Oradan soğanları alalım. Bakın ne kadar meşakkatli yollardan geçiliyor bir tarhana yapmak. Daha bu ne ki? Bir de sıcak, daha bunların kuruması bilmem nesi falan. Bayağı bir iş olacak bizim için. Hadi bakalım. Bin. Yalnız oraları topla, abi içeri girecek. Der ki bu ne biçim, ben cehennemin içine mi geldim? <laughs> Vallahi fark etmez ya.
Pek çay sevmez de o yüzden dedim.
Soğuk bir şey alabilir. Soda olur. <laughs> Soda içerim ben, çay içmem, Kaan olsaydı şimdi.
Olur, ben çay içerim.
Tamam, bir çay bir soda. O bir şey içmez. Bir su alalım ona. Değil mi Ata? Sen su. Şimdi soğanlarımızı almaya geldik depoya.
Burası benim.
Aa, süper.
Şimdi ben yarın hem buraya vuruyorum pazar hem köşeye vuruyorum.
Ha.
Ha.
İki yere vuruyorum ben yarın.
Evet, çok güzelmiş.
Kastamonu, welcome to go.
Oh, oh, soğanlarımız bunlara. Meşhur soğanlar.
Aranan soğan burada. Ben zaten abiye güvenerek geldim şuraya.
Yani her boyu var abla.
Evet.
Aa, ne güzel ya, kocaman soğanlar.
Her boyu var.
Oh, harika.
Böyle var.
Evet, o öyle.
Ne kadar büyük soğan bunlar böyle.
Daha bundan daha iyisi vardı bana, ben bitirdim,
Evet.
Gerçekten mi?
bitirdim evet. Şurada da var, onlara bakalım bir nasıl bir soğan var burada.
Oo. Bunlar minik minik.
Çok altta vardır ama.
Şu çuval iyi gibi duruyor.
O çok iyi.
Biz bahçede bir soğan çıkarmayı beceremiyoruz arkadaş.
Evet, o iyi.
<laughs> Bu kadar soğan nasıl yapıyorlar ya?
Ben
<laughs>
Ama sırf işin o olacak. Başka şey
Vallahi değil mi?
tonajı çalışıyorum.
olmayacak.
Evet, tonaj.
Ben haftada iki araba sarıyorum.
Evet. Çok iyi.
Şimdi ben yarın bu mal biter. Daha araba dolu ben bak. Bunun altı dolu.
Yarına biter ha bunlar. Oo maşallah.
Yarın hemen buraya açıyorum büyük. Köşesi büyük.
Vay.
Ben bile gelirken.
Evet.
O güzel.
Bakar mısın şunlara, iri iri. Çok güzelmiş hakikaten.
O güzel.
Kocaman.
Ama hadi.
Tamamdır.
Bunu bir dök verem şu kan bak verem içine bir.
Tamam oğlum.
Sen bilirsin, yoktur diye düşünüyorum ama.
Soğanın ne kadar büyük olduğunu göstermek için elime koyuyorum. Elimden daha büyük. <laughs> Alta. Sen elini şöyle yap. Senin elinden büyük. <laughs> Top gibi. Alta.
Evet. Top gibi ama.
Oo, yerim. <laughs> Nereye geldik biz?
Oyun vardı.
Ay teşekkür ederiz, sağ olun. Ata al suyunu. Teşekkür ederiz, sağ ol.
Sizin neydi? Çay mıydı, soda mı?
Ben soda istemiştim de şöyle.
Tutar mısınız?
Tamam, çok teşekkür ederim.
Ve açılmadı.
Şöyle koy. Açılmadı mı?
Evet.
<laughs> Sağ ol, sağ ol.
Afiyet olsun.
Ama yuma istemem.
Hadi dur suyunu açayım.
Ben böyle yum istemedim ki.
Başka türlü şey olmaz.
Şuna baksana gene oldu.
Çuvallık oldu.
Uy.
Evet.
<laughs> Bu nasıl, bunun cinsi mi oldu böyle oluyor bu kadar büyük?
O da öyleydi. Çok güzeldi. Bunu dikiyorsun ya dişleri hani tek tek.
Hı.
Onun diktikleri bunda iri oluyor değil mi abi?
Evet abi.
Ha, ondan öyle irileşiyor. Hadi işte.
Kimi küçük oluyor, kimi büyük oluyor ya. İrisini dikiyorsun.
Allah Allah. Evet, tarhanalık soğanlarımız da hazır.
Yok.
Yo, şey içip gideriz. <laughs> Bir soluklanıp. Ata tıraş yapalım mı?
Ata şeker yiyecek mi?
Burada sana berber dükkanı
Ata.
Hayır.
var.
Baba yaptırdı.
Baba mı yaptıracak?
Evet.
Ha, baban yapacak. Tamam.
Ata.
Aferin oğluma. <laughs> Sözünü tutuyor bak babası. Duyuyor musun? <laughs>
Babası mı yapacakmış?
İstemiyor. Sıkılıyormuş orada durmaktan.
He. Ben de yapabilirim.
<laughs> Evet, ilk tartımız 27 kilo tuttu. Afiyet olsun Nevin Hanım. <laughs>
Sağ ol, teşekkür ederim.
21 de bu.
21.
27, 37, 47, 48.
47. Ne kadar?
Değil mi?
Evet.
27, 48.
2 kilo daha ihtiyacım var.
2 kilomuz daha eksik.
Ha ne oldu?
Soğanlarımız hallettik çok şükür. <laughs> Sıcak değil mi?
Sıcak.
Aşırı sıcak var ya.
Ne muhallebi?
Anam araba geliyor. Bir dakika.
Bekleyecek ya da dönecek. Yapacak bir şey yok.
Bekleyecek valla.
Evet abla.
Tamam, onu da oraya.
Onlar da...
Onu ben şey yaparım.
Onu şuraya üstü geçebilir mi?
Sandalye alıp
Ha, geçti geçti valla. Hadi bakalım gidiyoruz. Evet, pazara geldik şimdi tekrar.
Su ister misin? Ben su al bir tane. Yenge hanım su içecek mi?
He, sağ ol. İster misin su?
Al bakalım hadi.
<laughs> Hayır seni var ya.
anlayamaz.
Evet ya. Evet, şimdi domates bakacağız. Domates de varmış abi de.
Anne düşmedi mi?
Ona da bakacağız.
Onu
Domates alacağız mı domates?
Aynen, domates de koyacağız. Benim domatesleri koparmaya
İş yarın saatte sınırı yok.
Domates, evet.
gidemeyeceğimize göre.
Ama domates bunlar bak. Daha yeni geldi. Yayla.
Of, yayla domatesi.
Evet.
Ne güzeller.
Mis gibi.
Mis mis.
Bugün toplandı geldi. Sabah toplandı.
Valla bereketli olsun inşallah.
Az önce geldi yoktu bunlar. Daha yeni geldiler bunlar.
Evet.
Ne oldu?
Oh, mis. <laughs> Mis mis.
Ay, gerçekten mis gibi kokuyor.
Kıymetli mis. <laughs> Kıymetli mis.
Bak önde domates daha bak.
Bana şimdi şey lazım. Fiyatları lazım.
Evet. Bu ne?
Günnap.
Kün.
Şeker iyi geliyor.
Aa, hiç görmedim.
Öyle yeniyordu, elma gibi değişik bir
İlk kez.
Bu şekilde iniyor.
şey.
Ha, hiç görmedim.
Böyle kabası bir tadı var.
Tamam.
Ne kadar abi? Sırf onun için geldik buraya.
Topalak'tan geliyor ben.
Evet. Hangi yayla?
Topalak'tan. Benim kendim alım bunlar.
Toprak. Evet.
Usta bunları çektin değil mi?
Hepsi şekil abi. 200 kilo sabi domates var. 96 kilo salatalık var. Bir tane de.
Tamam bu.
Evet, görüyorsunuz bir tarhananın yolculuğu ne kadar meşakkatli yollardan geçiyor.
Anne. Anne.
Şimdi artık son rötuşları yapıyoruz.
Anne.
Evet, malzemelerimizi götürüyoruz yavaş yavaş. Şunları da alalım. Tarhanaya artık başlayacağız.
Evet. Öbürünü ben alayım.
Sana vereyim.
Onun sapı koptu.
Aa, onu kucaklayacağım o zaman. Tek başına götürür müsün? Hepsi yere düşmesin de. <laughs>
Abi anne.
Evet. Atayla akşam ettik. Şimdi hayvanları doyuracağız. Gizem'le Nevin pazara gittiler bugün. İşte tarhana yapacaklar. Çeşitli malzemeler, eksik malzemeleri aldılar. Biz Abdullah abiyle daha da biraz kozalak topladık. Sonra ceviz toplamaya gittik. Ata da pazara gitti annesiyle, değil mi? Güzel miydi pazar?
Hı. Evet.
Ne yaptınız?
Ya, o da diye aldık.
Ne aldınız?
Armut aldık.
Armut.
Evet.
He.
Sonra da üzüm aldık. Dola.
Üzüm aldınız.
Evet.
Simit aldınız.
Evet.
Güzel miydi? He?
Değil aldık aslında.
Ney?
Avuç almadık pek ama
Kalmamış mı avuç? Daha olmamıştır avuçlar.
o da avuç vardı.
Onlar kötüdür ya. O yüzden almamıştır anne.
Dedi gitti onlar.
Tamam, bir dahakine alırız, tamam mı? Evet, ben Atay'ı tıraş edeceğim. Değil mi?
Evet, onu oyun
Gel yanıma. Ata diyor ki berbere gitmiyor. Babam kessin saçlarımı diyor. Keseyim mi?
baktı.
Evet, Ata'nın saçlarını keserken de göstereceğiz bakalım nasıl olacak Ata'nın saçları.
Ama da onlar oyun batına dedin.
Tamam, götüreceğim. Sonra da oyun parkına götüreceğim.
Anne oyun batına dedin.
En büyüğüne.
Aa, evet.
Hadi. Hadi koş, masadaki kabı getir. Getir bakayım.
A a a a u a a a.
Tamam, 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 tamam.
Avlama demiyorum. Avlıyor ya. Avlama demiyorum. Avlama dedim. Evet. Avlama diyor. Tamam, şimdi. Anam.
<laughs>
Ya. Uzun lan.
Hepsi seviyor seni ya. He?
Mi gitme.
Hepsi seviyor seni ya.
Tamam.
Bekle orada. Evet, biz hayvanları besledik. Bizden şimdilik bu kadar. Artık bir sonraki videoda tekrar görüşürüz. Kanalımıza abone olursanız çok seviniriz, değil mi Ata?
Evet.
Beğensinler mi videomuzu?
Evet.
Beğensinler değil mi?
Hı hı.
El salla o zaman. Görüşürüz.